Atatürk'ün cevap veremediği tek soru. Mustafa Kemal Mersin gezisindeyken şehirde gördüğü büyük binaların kime ait olduğunu soruyordu. Çevresinde bulunan Mersinlilere sordu. Bu köşk kimin? Onlarsa yanıtladılar. Kirkor'un efendim. Ya şu koca bina kimin? Yargo'nun paşam. Ya karşı yandaki? Solomon'un Gazi Paşa. Atatürk sordukça onlar yanıtladılar. Atatürk ise üzgün ve sinirli bir şekilde son bir soru sordu. Onlar bu binaları yaparken siz neredeydiniz? Toplananların arasından yaşlı bir köylünün sesi duyuldu. Biz Yemen'de, Tuna boylarında, Balkanlarda, Kanal Harbi'nde, Arnavutluk dağlarında, Kafkaslar'da, Çanakkale'de savaşıyorduk paşam. Bu cevap karşısında Atatürk donup kalmış ve hiçbir şey söyleyememişti. Atatürk daha sonradan bu hatırasını hayatta cevap veremediğim yegane insan bu aksakallı ihtiyar olmuştur diye anlatacaktı.